Buluşmalara yaptığınız rezervasyonları iptal etmek veya değiştirmek istiyorsanız web sitesinde sol tarafta yer alan rezervasyonlara tıklayarak rezervasyonlarınızın tümünü görüntüleyebilirsiniz. Eğer iptal etmek istediğiniz bir buluşmanız varsa buluşma tarihinin künyesinin üzerinde yer alan rezervasyonu sil butonuna tıklayabilir veya sağ tarafta yer alan kalem ikonuna tıkladığınızda açılan sayfadan rezervasyonu sil diyebilirsiniz. Burada dikkat etmeniz gereken buluşmanın ne kadar önce iptal edilebileceği. Meyhane Elsewhere'e yapmış olduğum buluşmada bir gün öncesine kadar iptal ve iade seçeneği sunuluyor. Bu noktada rezervasyonu sil dediğimde rezervasyonum silinecektir. Veya buradaki buluşmamı rezervasyonu sil butonuna tıklayarak iptal edebilirim. Eğer bir buluşmanın ne zamana kadar iptal edilebilir olduğunu veya değiştirilebilir olduğunu görmek istiyorsanız, rezervasyon yapmak istediğiniz mekana gittikten sonra buluşmanın sağ tarafında yer alan rezervasyon yap butonuna tıklayıp açılan sayfada rezervasyon yap butonunun altında yer alan bildirimde kaç gün öncesine kadar iptal seçeneğinin olduğunu görüntüleyebilirsiniz. Eğer bir buluşmada iptal seçeneği yoksa bu etkinlikte iptal veya iade seçeneği bulunmamaktadır ibaresini göreceksiniz. İyi buluşmalar.